Ulan bak, babanın hatırı olmasa koyacağım seni kapının önüne ha. Ayağını denk al. Nereye kaçıyorsun hergele? İnsan sağına soluna bakmaz mı?
Bir daha olmaz usta, özür dilerim.
Uşağın var arkanda pezevenk.
Yine ne oldu?
Merhaba. Bırakıyor bardağı tabağı memurdan önce. Pır be kardeşim.
Olur mu oğlum? Usta bir çift kaşarlı koy. Başım fena, akşamdan kalmayayım. Servise bizden başla, Handan Hanım bekliyor.
Beklesin koca götlü.
Bardakları toplamadan ne kaçtın lan akşam? Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Günaydın. Akşamki manzarayı görecektin Rıza abi.
İsmet söyledi. Hani iki kadehti?
Yok abi, onlar iki kadehte kalır mı? Orhan'la Sezai bir coştular.
Lan oğlum onlar coşsa ne olur, coşmasa ne olur? <laughs> Ustam, Hamdi Bey'e okkalı bir sade kahve yap, ayılamadı.
Ne olmuş? Kavga mı etmiş yine karısıyla?
İçmiş, içmiş akşam.
Ha, keyif.
Geçerken kapıdan şöyle bir bak, Sezai abi de perişan.
Beter olsun.
Aşk olsun vallahi Cebrail Efendi. Bir büyük çay istedim.
Gitti kızım.
Bana söylesene Şükran.
Odacınız nerede odacınız?
Aman bırak. Almış yine on beş günlük raporu.
Görüyor musun hergeleyi? Gel de küfretme. Al kızım.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
He, ben de Hamdi Bey'in kahvesini alıp hemen geliyorum Şükran.
Tamam.
Bu da evde kaldı.
Kalır aslanım, koca bulmak kolay mı bu zamanda? Hasta anasına mı bakacak, çeyiz mi düzecek kız?
Hı hı, hı hı. Tamam söylerim baba. Ama anne babam öyle söylemedi ki.
Rıza.
Oo, günaydın İsmail Bey.
Günaydın Rıza'cığım. Şu bizim dosyayı öne al ha.
Tamam alalım da.
Yaparsın sen, yaparsın. On buçukta Bayrampaşa'da olmam lazım. Hadi canım, hadi.
Tamam.
Aslan Rıza.
Gel.
Geldim Hamdi Bey.
Aferin. Kaçırmamışsın köpüğü.
Kaçırır mıyım hiç? Gözüm gibi getirdim. Buyur.
Sağ ol. Sıraya koy şunları Rıza. Adamlarını öne alıyorsun. Çok laf geliyor. Bak Rıza.
Yok vallahi efendim.
Sus sus. Yemin etme. Ben farkında değil miyim sanıyorsun? Ayıp oğlum. Hepsi bizim arkadaşlarımız. Yüz yüze bakıyoruz burada. Yapıyorsun bir şey, bari o kadar aleni yapma.
Tamam efendim. Olmaz bir daha.
Olmasın.
Özür dilerim. dokuz yüz doksan ikiye altmış bir dosya. Davacı Nebahat Işık.
Aa,
Davalı İhsan Işık.
Bizi çağırıyorlar baba.
Açılın biraz kardeşim şöyle. Duruşmacı girecek yolunu bulamıyor. Olmaz ki. Geriye çekilin biraz. Geriye geriye. Ne var şu kapının önünde canım? Sinek gibi üşüşüyorsunuz Allah Allah. Gürültü yok. Saygı gösterin mahkemeye biraz. Nasıl dava görülecek burada?
buraya mı oturacağız?
Şuraya galiba.
Heh, orası kızım, oturun otur. Dilsiz galiba bunlar.
Uyuyorlar mı?
Yok, duymazlar.
Kalk kalk.
Oturun, oturun.
Karı koca sakat hakim bey. Kızlar tercümanlık yapacak. Sağır dilsiz.
Boşanma. Yazılı ifadeleri var.
E gönül bu. Geçinememişler demek.
Davacı Melahat Işık.
Buradayız efendim, annem.
Kızım söyle annene ayağa kalksın. Ona sor.
Anne, ayağa kalk. Kalk.
Şikayetçi misin diye soruyor.
Oraya, oraya. Hakime.
Evet, anne. Nedir baban anlatsın bize.
Efendim, anne...
Bir dakika baba, ama annem bitirsin.
Anne, sen bana anlatıyorsun, ona değil.
Sormadan öyle kalkıp konuşmak yok. Her kafadan bir ses çıkmasın canım.